yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi üç Kaplamin Ambalaj Sanayi A Ş özel durum açıklaması demiş. Yine ilgilenenler için söylüyorum. Şirketimiz adına kayıtlı İzmir Kemalpaşa ilçesi Ada Parsel'de taşınmaza ait teferruatın tapu kayıtları üzerine Anadolu Bank A Ş lehine daha önceden kurulan altı milyon ipotek bedeline iki yüz elli altı iki yüz altmış beş milyon T L ek ipotek, ipotek tesis edilerek Anadolu Bank A Ş lehine tesis edilen ipotek bedeli toplam iki yüz yetmiş bir milyon T L'ye çıkarılmıştır. Ek ipotek tesisine ilişkin işlemler bugün itibariyle gerçekleşmiştir. Böylece Anadolu Bank A Ş lehine verilen tüm derece ve sıradaki ipoteklerin toplamı üç yüz dört milyon beş yüz bin T L olmuştur diyor. Bir hissesinin görüntüsüne bakalım. Kaplamin, Kaplamin Ambalaj yüz dört nokta seksenden kapatmış. altı aylıkta artış yüzde yetmiş beş oranında bir artış vermiş. BIST otuzun BIST otuz endeksinin altında üç ayda ve altı ayda yaklaşık yarı yarıya altında kalmış arkadaşlar. Performansı düşük.